Soruda bize O B kenarını soruyor. Buna göre e, buradan yarıçapı çizersek yeniden R deriz. üç çarpı sekiz eşittir iki çarpı iki artı iki R'den yirmi dört eşittir iki çarpı iki artı iki R'den e, ikiye bölersek iki tarafı da on iki eşittir iki artı iki R'den iki bu tarafa alırsak on eşittir iki R, R eşittir beş. Cevabımız Bursa. <clears throat> İkinci sorumuza bakıyoruz. İkinci sorumuzda bizden D C kenarını istiyor. D C kenarını istediğine göre burayı birleştiriyoruz. dört dersek altı çarpı on dört eşittir yedi çarpı yedi artı artı x. Buradan sadeleştirirsek iki, on iki eşittir yedi artı x ise x eşittir beş. Cevabımız Denizli. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Burada bizden e, oran vermiş. E, buna göre e, A D kenarına A, e, D E kenarına üç A dersek dört çarpı dokuz eşittir A çarpı dört A. Buradan otuz altı eşittir dört A kare. E, dokuz eşittir A kare. A eşittir üç. E, bizden A E kenarını istiyor. Bu zaman on iki, e, dört olduğuna göre dört, dört çarpı üç on iki, yani cevabımız Adana. Dördüncü sorumuza bakıyoruz. Dördüncü sorumuzda bizden O A kenarını istiyor. Buna göre e, buraya B A'ya A, O B'ye A dersek yarıçap çizeriz. Oraya da A deriz. Buna göre dört çarpı dokuz eşittir A çarpı iki A. Buradan otuz altı eşittir iki A kare. Buradan A kare eşittir on sekiz. A eşittir kök on sekiz. Yani iki kök üç. Bize O A'yı istediğine göre iki A olduğuna göre e, bundan dolayı iki A eşittir dört kök üç. Cevabımız Denizli. E, bizden D C kenarını istiyor. Buna göre e, altının karesi eşittir dört çarpı dört artı x'ten otuz altı eşittir dört çarpı dört artı x. Buradan dörde bölersek dokuz eşittir dört artı x. E, x eşittir beş. Cevabımız Bursa. İkinci sorumuza bakıyoruz. Ee, buradan bize P T kenarını soruyor. Buna göre e, buradan yarıçapı tamamlarsak üç gelir. E, buradan x'in x kare eşittir iki çarpı toplarsak iki, üç, üç, sekiz. X kare eşittir on altı. X eşittir dört. Cevabımız Bursa.
<clears throat> Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Ee, bizden X ve Y'yi istiyor. X ve Y'nin toplamını istiyor. Buna göre altının karesi eşittir üç çarpı üç artı X. Buradan her iki tarafı üçe bölersek on iki eşittir üç artı X. X eşittir dokuz gelir. Ee, buradan devam ediyoruz. otuz altının karesi eşittir dört çarpı dört artı Y'den. Ee, iki tarafı bölersek dokuz eşittir dört artı Y. Y eşittir beş. Ee, buradan toplamını istediğine göre dokuz artı beşten on dört. Cevabımız Denizli. Dördüncü sorumuza bakıyoruz. Buradan e, buralara xx dersek, xx dersek e, bizden yarıçapını istiyor çemberin. Şurayı istiyor yani. Biz de buradan ne yapacağız? iki kök onun karesi eşittir dört çarpı e, dört artı iki x. Buradan kırk eşittir dört çarpı dört artı iki x'ten. Ee, buradan sadece on eşittir dört artı iki x. X buradan üç geliyor. Yani burası üç geliyor. Burada bir formülümüz var. üç, dört, beş üçgenimiz var. Buradan yarıçapımız beş geliyor. Yani cevabımız Ceyhan. Bize sorudan E C'yi istiyor. Yani X istiyor. Buna göre şuradan B E'yi birleştiririz. Buradan kök kırk beş gelir. E, A E üçtür. Buradan dört çarpı on eşittir beş, e, üç x ise e, buradan x eşittir beş gelir. Yani cevabımız Denizli. Buradan devam ediyoruz. <clears throat> İkinci soruda çapını soruyor. Çemberin çapını soruyor bize. Ee, buradan e, şöyle yapıyoruz. Çapını bulmak için e, E C'yi birleştiriyoruz çap olarak. E, buradan burası A C D C'ye bir aynıdır. altı, altı çıkıyor. Oradan devam ediyoruz. dört çarpı on, yani şuraya bulmak için dört çarpı on eşittir beş x. X eşittir sekiz geliyor. Buradan toplamı sekiz olduğuna göre x eşittir üç çıkıyor. E, altının karesi otuz altı, otuz altı artı dokuz kırk beş, kök kırk beş çıkıyor. E, kök kırk beş eşittir üç kök beş. Cevabımız Bursa. E, bize burada e, bize burada çemberin yarıçapı, yarıçapı kaç santimdir diye soruyor. Buna göre şuradan bir dikme indiriyoruz. Burası dik oluyor. Yani çapı gören çevre açı diktir burası. Ee, şu şurayı buluyoruz. E, dördün karesi eşittir on altı. Birden çıkarırsak kök on beş.
Burası kök on beş çıkıyor. Ee, sonra iki çarpı dört, yani şu E C'yi bulabilmek için iki çarpı dört eşittir bir çarpı x. Buradan x eşittir yedi geliyor. Şurası yani toplam sekiz geliyor. sekiz geliyor fakat buradan yedi oluyor. Ee, buradan on beş yedi. Buradan toplam e, buramız e, on beş kökten toplarsak burası sekiz geliyor. sekiz santim. Oradan yarısı yarıçapına istediğine göre dört. Cevabımız Bursa. Dördüncü sorumuza bakıyoruz. Dördüncü soruda e, bizden e, yarıçapını istiyor. Buna göre on beşin karesi eşittir dokuz çarpı dokuz artı x. Buradan e, sadeleştirirsek yirmi beş eşittir dokuz artı x. X eşittir on altı. Yani biz x olarak buraya bulduk on altı. on beş, yirmi beş, yirmi üçgeni. Bizden çemberin yarıçapını istediğine göre yarısı ondur. Cevabımız Edirne. Çemberin bize çapını soruyor. Buna göre e, buradan tamamlıyoruz. R'ye R dersek beşin karesi eşittir bir çarpı iki R artı bir. Buradan yirmi beş eşittir iki R artı bir. bir bu tarafa geçerse yirmi dört eşittir iki R. R eşittir on iki. Ee, bize e, R'si on iki ise tamamı yarı çapını istediğine göre yirmi dört. Cevabımız Edirne. İkinci sorumuza bakıyoruz. Bizden X'i istiyor. P, B C'yi. Buna göre e, P B ve P T birbirine eşittir. Burası dört olduğuna göre P A ikidir. Buradan dördün karesi eşittir iki çarpı dört artı x. E, on altı eşittir iki çarpı dört artı x'ten. İki tarafa bölersek sekiz eşittir dört artı x'ten x eşittir dört. Cevabımız Bursa. Devam edersek e, bizden P, P A'yı soruyor. P A'yı soruyor. Buna göre e, P T e, buraya x dersek e, P T buradan x artı dört oluyor. X artı dördün karesi eşittir dört çarpı x artı on iki. E, buradan x kare artı sekiz x artı on altı eşittir dört x artı kırk sekiz ise x kare eşittir e, x kare artı dört x eksi otuz iki eşittir sıfır olur. Buradan ikisi ayrılır. Eksi sekize ay, artı sekize eksi dört diye. Ee, buradan x eşittir dört çıkar. Cevabımız Ceyhan. Dördüncü sorumuza bakıyoruz. <clears throat> Bizden E D'yi istiyor. Buna göre e, buradan yarıçap yapıyoruz. Çapı gören çevre açı doksan derecedir. dörde dört olarak ayrılırsa burası da dörttür. Burası otuz derece olur. Nerede, e, burada doksanın karşısı dört, e, sekiz ise otuzun karşısı dörttür. altmışın karşısı dört kök üçtür. E, buradan devam edersek <clears throat> şuradan e, bir diklik indiririz. Oranımız iki, e, dörde ikidir. Ee, buradan doksan derecedir. Burası altmıştır. otuzun karşısı, e, otuzun karşısı otuzun karşısı iki ise altmışın karşısı iki kök üçtür. Tam yarıya böldüğüne göre buradan x'imiz iki kök üçtür. Cevabımız Denizli. Bizden yarıçapını istiyor. Buna göre O'dan C B'ye bir diklik indiririz. Yarıya böleriz. Ee, buradan üçün karesi eşittir bir çarpı toplamına A dersek A eşittir dokuz çıkar. Buradan e, C A dokuz ise burada B A bir ise burası sekiz alır. dört dört diye ayrılır. E, buradan diklik e, yarıçapını istediğine göre dört artı birden beş. Yarıçapın cevabımız Ceyhan. İkinci sorumuza bakıyoruz. Ee, buradan e, şöyle devam edersek e, bize x'i soruyor. Yani yarıçapımızı soruyor bize. E, burası altı ise e, altının karesi eşittir. Şuradan diklik indiririz. Burayı toplam iki çarpı a dersek a eşittir on sekiz. Buradan iki ise burası sekiz sekiz diye ayrılır. E, buradan diklik çizersek yani yarıçap istediğine göre bizden e, sekiz artı ikiden on. Cevabımız Denizli. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Üçüncü sorumuzda <clears throat> buradan e, burası G A altı olduğuna göre diklik indirsek üç. Burası dört olur. E, bizden yarıçapı istediğine göre şöyle çizersek şurası e, dört, üç, e, üç, dört, beş üçgeni. Yarı cevabımız Ceyhan. Bize A B X'i soruyor. Buna göre e, dört çarpı on eşittir beş çarpı beş artı x'ten. E, kırk eşittir beş çarpı beş artı x. Buradan iki tarafı bölersek sekiz eşittir beş artı x. X eşittir üç. Cevabımız Bursa. İkinci sorumuza bakıyoruz. İkinci sorumuzda bizden <clears throat> e, C'yi X istiyor. X istiyor. Buna göre e, altının karesi eşittir dört çarpı dört artı x'ten otuz altı eşittir dört artı dört artı x. Buradan iki tarafı bölersek dokuz eşittir dört artı x. X eşittir beş. Cevabımız Denizli. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. <clears throat> Burada e, kök iki olduğuna göre burası da kök iki, iki kök ikidir. Buradan uzatırsak burası da x olur. iki kök ikinin karesi eşittir iki çarpı iki artı iki x. Buradan dolayı burası e, sekiz gelir. sekiz eşittir iki çarpı iki artı x'ten. Her tarafı ikiye bölersek dört eşittir iki artı x'ten x eşittir iki. Cevabımız Bursa.
Dördüncü sorumuza bakıyoruz. Dördüncü sorumuzda bize x istiyor. Buna göre e, A B kenarı altı ise C B'ye altı dersek, e, Y dersek A C'ye on iki eksi Y deriz. E, buradan dolayı on iki eksi Y'nin karesi eşittir dört çarpı dört artı x. Bir de e, y'nin karesi eşittir dört, dört, dört çarpı dört artı x. E, buradan e, on iki eksi y kare eşittir y, y kare. E, buradan yüz kırk dört eksi yirmi dört yüz kırk dört eksi yirmi dört y artı y kare eşittir y kare. Buradan y kareler gider. E, y eşittir altı çıkar. Burada yerine, şurada yerine koyarsak otuz altı otuz altı eşittir dört çarpı dört artı x'ten. E, iki tarafı bölersek dokuz eşittir dört artı x. X eşittir beş. Cevabımız Ceyhan. Bize x'i soruyor. Yani F E'yi buna göre. Ee, buradan on ikinin karesi eşittir sekiz çarpı toplamını alırsak A C'ye x deriz. yüz kırk dört eşittir sekiz x. X eşittir on sekiz. Buradan sekiz, e, B E altı gelir. O zaman altı çarpı dört eşittir sekiz x ise x eşittir üç. Cevabımızı alalım. İkinci sorumuza bakıyoruz. İkinci sorumuzda bize x artı y'nin toplamını soruyor. Buna göre e, ilk önce altının karesi eşittir iki x. Yani toplamını alırsak otuz altı eşittir iki x. X eşittir on sekiz. Yani C A'nın toplamını aldık. on, on iki. Buradan x altı gelir. E, peki şey y'yi bulmak için on çarpı altı eşittir y çarpı on beş. altmış eşittir on beş y. Y eşittir dört. Bize toplamını sorduğuna göre altı artı dörtten cevabımız on. Cevabımız Ceyhan. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Üçüncü sorumuzda bizden D F yani x istiyor. Buna göre altı, e, altının karesi eşittir dört çarpı toplamına x dersek şuraya e, otuz altı eşittir dört, e, x dört x, x eşittir dokuz, yani toplamı dokuz ise buradan dolayı E D kenarımız iki geliyor. üç çarpı iki eşittir iki x ise x eşittir üç. Cevabımız Bursa. Dördüncü sorumuza bakıyoruz. Dördüncü sorumuzda e, ilk önce şey buluruz. B G kenarını buluruz. A G'yi bulabilmek için. O zaman üç çarpı iki eşittir dört e, ay, üç çarpı dört eşittir iki çarpı x dersek x eşittir altı gelir. Burası altı gelir. O zaman e, buraya x dersek e, altı çarpı on dört eşittir x çarpı x artı sekiz. E, seksen dört eşittir x kare artı sekiz x. Buradan x kare artı sekiz x eksi seksen dört eşittir sıfır. Burası ek, artı on dört eksi altı diye ayrılır. Buradan x altı gelir. E, x altı gelir. E, bize A G'nin toplamını soruyor. altı artı daha on iki. Cevabımız Denizli. E, bize üçgenin çevresini soruyor. Buna göre e, altının karesi. Buraya toplamına x dersek dört x e, otuz altı eşittir dört x, x eşittir dokuz. E, buradan dört burasıysa buraya E A'ya beş kalır. Devam ediyoruz. altının karesi eşittir. Toplamına x dersek iki x, otuz altı eşittir iki x, x eşittir on sekiz. Toplamı on sekiz ise burası on altı gelir. O dokuz, on sekiz daha yirmi yedi, on iki daha otuz dokuz. Toplam çevremiz otuz dokuz. Cevabımız Ceyhan. E, ikinci sorumuza bakıyoruz. İkinci sorumuzda ilk önce e, ilk önce E F kenarını bulmamız gerekiyor. A C'yi bulabilmek için A C kenarını buraya bundan, bundan dolayı dört kök üçün karesi eşittir dört çarpı B F, yani şuraya kadar getiriyoruz B F. E, B F yazarsak buradan kırk sekiz eşittir dört B F. E, buradan B F eşittir on iki çıkıyor. dört, on iki ise toplamı burası sekiz geliyor. bir çarpı dokuz, şuraya x dersek e, x kare. dokuz eşittir x kare ise x eşittir üç. Şurasımız üç geliyor. Bize bunun toplamını istediğine göre A D ile A T birbirine eşit olduğuna göre beş. beş, üç daha sekiz. Cevabımız Adana.